<laughs> Daha bu saatte kimse açmaz. <laughs> Hatırladınız mı? Bakkal amcasının önünde bekliyor. Ama sokakta çok kimse yok. Ne yapıyorsun? He? He? Seviyor mu beni? Seviyorum. Tamam, gel. Gel. Heh. <laughs> Seviyor mu beni? Erken geldim le. Allah Allah. Rabbim kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Gel. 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 Hatırlıyorsunuz değil mi bunu? <laughs> Nasıl şımarıyor. Yukarıdaki bakkal amcasının önünde bekliyordu. Şimdi aşağıda bekliyor. Biz yukarıda tanıştıydık. <laughs> İşte çoban köpeği diyoruz ya. Böyle şey oluyor hani. <clears throat> İnsanlar da hani yetkililer arıyorlar, bize saldırdı, bize koştu, bizi yaraladı. Ama çok günah. Şu hayvanın kime zararı olur? Ya da yıllardır beni takip eden insanlar var. Hiç bana saldıranı gördünüz mü?
Günahların en büyüğüdür iftira, Allah korusun. Mutluluktan oynuyor oynuyor. Gideyim mi ben? He? Gideyim mi? Yol uzun. Bugün orucun birinci günü. <laughs> Bakkal amca bile açmamış. Herhalde sabah 8:30 gibi. Erkenden kalktık, düştük yola. Ne kadar dayanabilirsek inşallah. Dayanamazsak iftardan sonra devam ederiz. Değil mi kuzum? Herkes yatıyor. <laughs> Ayakta <coughs> çok kimse yok. Ya sütçüler var ya yoğurtçular var diyen hesabı. İşte süt arabaları, onlar da süt toplamaya gidiyorlar. Onlar da erken saatte ya. Allah yardım etsin. Allah herkese yardım etsin. Şu mübarek günler yüzüsü hürmetine. Rabbim günahlarımızı affeylesin. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Hadi kuzum, ben gidiyorum. Bir şey diyor mu? He? He? Ha, tabii her gün geliyorum arkadaşlar buraya. Yolum üzeri olduğu için. Bunun burada olduğunu öğrendim. Diğer taraftan gidiyordum. Artık bu taraftan gidiyorum. Burası süt toplama merkezi. Bunlar bakılıyordu ama bunu ben ilk defa görüyorum. Allah Allah. Gel. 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 Burada süt toplandığı için köylerin sütleri burada toplanıyor arkadaşlar. Bunlar çok aç kalmıyor. Hı. Baksana, aç değiller. Ama şu yeni atılmış herhalde. Gel bak. Yani anlayabiliyorsunuz onun hal ve hareketlerinden, gözlerinden, bakışlarından. Anladınız mı? İlk defa görüyorum. Bunları biliyorum da onu ilk defa görüyorum. Bismillah. Dur. Dur şunu. Ekmek. Vay kuzum vay, vay kuzum vay. Vay kuzum vay. Nasıl da güzelmiş. Allah işte dek getirecek ya. Bugün gel.
Tamam al. Bismillah. Allah. Bismillah. <laughs> Götürmüşler. Onlar tok diyorduk ya, onlar da açmış. Nasıl güzelmiş ama var ya. Bunları biliyorum. Burası Nevşehir'in bir köyü. Ama hangi köyü bilmiyorum. Bunun içi şey etsin ya. Isınsın. Bunlar iyi kötü süt içer belki de. Şu çok acıkmış. <laughs> Vay kurban olurum seni yaradana. Peşimde dolanıyor. Heh, ye. Hava soğuk mu? Evet, sabah saatler olduğu için soğuk. Kızım sen niye şey diyorsun, gel. Al ekmek orada. Baksana. Gel gel, ben bu yanındayım, gel. Gel gel. Gel. Tamam <laughs> sen de gel. Al. Heh. Gel. Gel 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 gel. Şişt, sıkıştırmayın kuzum. <laughs> Gel gel. Gel gel. Bak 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 bak. Gel. Ha. Ha.
Gel. Sen ne örüyorsun vızılak? Gel, gel. Hay kuzum vay. Allah'ım kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Heh. <laughs> Bu benim kankam olur. Arada bana gece koşar olsun, bilemeden koşar. <laughs> Karanlıkta karıştırır beni. Gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. Sindiremedi. Gel, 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 gel. Gel.